Yıl 2020 Mardin Kızıltepe buğday hasadını yapıyoruz. Dekara verimi 900-950 kilo civarı. Pişerimiz geliyor. Evet arkadaşlar. Çiftçilerimiz gayet memnun. Ha, bu arada buğdayın cinsi Bayraktar. Kapçıkları açık. Dışarıda geziyor. Başakta kalan taneler yok. Saplar yeşil görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Gayet temiz. Çiftçilerimiz çok memnun. Ekinlerin genel durumu. Başaklar. Buğdaylar kendini salmış durumda. Herkese bereketli sezonlar. D30 C7206 farkı.